Başkan günaydın. Of. iki Aralık Çarşamba saat sabah on. Yeni uyandım ben. Dün biliyorsunuz çadıra polis geldi. Ondan sonra uyuyamadım. Bir çay kahve falan içtim. Kitap okudum. Kitap okuyunca saat yedi gibi falan tekrar uyudum. üç saat uyumuşum. Şimdi bir çay kahve daha içeceğim. Şimdi dünden biraz ekmekle ton balığı kaldı. Onlardan atıştırırım. Oradan sonra da çıkar İskenderun'a doğru devam ederim. Otobüs bileti bulabilirsek otobüs bileti alır. Eskişehir'e gider geliriz. Bulamazsak da bulduğumuz tarihi alacağız. Bakacağız işte bakalım. Ya, buradayım ben. Bir uyanayım, kendime geleyim. Görüşürüz. Oh, başkan saat on biri çeyrek geçiyor. Hatta yirmi geçiyor. Ben atı hazırladım. Her şeyi toparladım. Şimdi çöplerim var. O çöpleri şurada çöp kutusuna atıp buradan İskenderun'a doğru devam edeceğim abi. Buradan İskenderun'a da iki tane yol görünüyor. Birisi otoyol kırk altı kilometre. Bir tane de içeriden böyle bir şey, e, tali yol gibi bir yol görünüyor. Orası da otuz sekiz kilometre. Bana sekiz kilometre falan kazandırıyor da. Şimdi gideceğim, yolda giderken soracağım hangi yolu kullanmak daha mantıklı, yokuşu mokuşu falan nasıl hesabı. Bir de o görünen yol bisiklette kat edebileceğim bir yol mu? Onu öğreneceğim. Ona göre ya kırk altı kilometre pedal basacağız bugün ya da otuz sekiz kilometre.
Heh. Hadi yolda bir yerde görüşürüz. Başkan saat bir. on beş kilometre falan yol yapmışım. Kahvaltı yapmadım ben. Karnım acıktı. Şöyle çikolata falan aldım. Eti puf al benim. Halley. Bir de kahve aldım. Şimdi arkadaş sıcak su ısıtıyor. Sıcak su verecek, kahve içeceğiz. İskenderun'a otuz beş kilometrem, otuz bir kilometrem kalmış abi. Yalnız bayağı bildiğim bir yokuş açacağız. Aşacağız şurada İnşallah. Aşabilirsek bilmiyorum. Evet, yavaştan gidiyorum işte. Başkan saat iki. Ben mola yerinden çıkalı bir kilometre olmadı ama bir yarım saattir falan şurada bisikletle uğraşıyorum. Rampa çıkıyorum bro. Şu rampayı çıkacağız. Buradan dönüp tekrar bak şurada direkler falan görünüyor. O zirveden bu şekilde gideceğiz. Abi gel gör ki ben devamlı büyük viteste kullanıyordum bisikleti yol düz diye. Rampa çıkmaya başlayınca vitesi küçülttüm. Vites üçüncü vitesten birinci vitese geçmiyordu. Ellere bak. Tabii Tefo'nun bu konuyla ilgili hiçbir bilgisi yok. Dedim zorlayayım biraz. Şu rampayı çıktım abi. Ama bacaklar basmaz oldu. En sonunda dedim Tefo sen yaparsın bunu. Anam. Çakı bıçağıyla. Kanka deneme yanılma yöntemiyle orayı sıktım, burayı açtım. Bir şeyler bir şeyler derken <gasps> yaptım. Bak şimdi. Şu an bir de ikiye aldık. üç, dört, beş, altı, yedi. Şıkır şıkır geçiyor. Sen az bir şey öne gel. Yukarı alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi şu anda da bir de herhangi bir sıkıntı yok. Tek tek geçirirken de denedim. Hiçbirinde atmamazlık, tıkırtı şıkırtı falan bir şey yapmıyor. İnşallah yapmaz. Hadi gideceğiz şimdi. Hadi görüşürüz. Yoldayım ben. Elleri falan yıkamam lazım. Islak mendilimiz yok. Neyse görüşürüz hadi. Başkan saat altı buçuk. Neredeyim? İskenderun otogardayım abi.
Buraya geldim. Olayı anlatayım. Ee, abi Belen'e kadar tamamen yokuş tırmanıyorsun. Orada petroldeki arkadaşlar bana üç kilometre sonra falan yokuş aşağıya ineceksin dediler. <laughs> Yalan, yedi kilometre yol yaptım. Ondan sonra yokuş aşağıya indim. Ondan sonra güzel bir rampa var. İskenderun'a kadar. Abi koştur koştur geldim buraya. Ben yetişemezsem diye Belen'deyken ee, Hatay C S R Seyahata, S Y, Seyahati aradım. Buraya geldiğim otobüsü. Dedim ki böyle böyle Eskişehir'e otobüs bileti var mı? Dedi var. yirmi dokuz numara. Yalnız dedim benim bisiklet ve çantayı bırakmam lazım. Dedi ki biz alamıyoruz emanet. İyi dedim. Kapattım telefonu. Belen'de şey vardı. Ee, Has Hatay'ın firması vardı. Ona sordum. Onlar da dedi ki bugün yolcu olmadığından dolayı sefer iptal edilmiş. Yarın akşam saat yedide dediler. Ya altı on beşte dediler. Kabul edecektim dedim, bisikleti çantaya emanet alır mısınız? Dediler ki alamıyoruz. Şirket politikası gereği. Senin şirketine. <laughs> Orada arkadaş şey dedi. Otogarda dedi emanete bırakabilirsin dedi. Benim hiç aklıma gelmemişti abi. Her neyse yapıştırdım, indim buraya. Hiç pedal basmadan indim neredeyse Belen'den buraya kadar. Tamamen çok güzel bir yokuş var. Geldim şu girişte arkamda taksi durağı var. Görünüyor mu? Tam arkamda. Şurada. Oraya dedim emanet kabul eden bir yer var mı? Dediler tam karşıda büfe var. Şurası. Emrah büfe. Abi geldim buraya. Abiyle, büfedeki abiyle görüştüm. Dedim ki çanta ve bisiklet var. Çantayı alırım ama dedi bisikleti alamam. Bisikleti dedi koyacak yerim yok. Hemen dedi şu şeye, arabanın olduğu yere kilitler bırakırsın ama dedi sorumluluk kabul etmem. Hani başına bir şey gelir eder. Onun dedi sorumluluğunu alamam. Konuştuğum Nur abi. Dedi ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Biraz işte anlattım dedim. Ee, Türkiye turundayım. Akdeniz'i bisikletle dedim turlayacağım. Yalnız dedim Eskişehir'e gidip bir imza atıp geri gelmem gerekiyor. Cuma sabahı dedim buradayım, hani cuma sabahı dedim alacağım. Biz dedi yirmi dört saat açığız burada. Ama dedi hani pandemi muhabbetinden dolayı kapat derler mi demezler mi bilmiyorum dedi. E dedim kapat derlerse içeriye dedim dükkana al bisikleti. Kapıları dedim kapat. Sıcak baktı olaya. Ondan sonra genç bir arkadaş daha geldi. Onun ismini bilmiyorum. O da direkt şey dedi. Hemen yan tarafta büfenin ilerisinde otogarın arkasında cami var. Girişi falan buradan. Caminin altına dedi kilitleyelim dedi. Gittik arkadaş sağ olsun görüştü geldi oranın görevlisiyle. Böyle ufak oda gibi bir yer var abi. Oraya soktuk, kapıyı da kilitledi.
Ben gitmeden Nuri abiye şey dedim, hani maliyeti ne olur bana, çok yüksek tutar mı tutmaz mı, ne gider falan hesabı. Ben dedi ücret dedi almıyorum zaten dedi. Camiye bırakacaksın dedi. Camide de dedi ücret almaz ama dedi orada dedi çalışan arkadaşa, o kapıyı açıp kilitleyen arkadaşa bir paket sigara al dedi. Onun da dedi hani gönlü olsun dedi. Yani şey sigara almasan da dedi şey yapar dedi. Alır da dedi. O da dedi hoş olsun dedi. Tamam abi ne içiyor dedim. Biliyorlar ne içtiğini. Larkuzun içiyormuş. Bir paket Larkuzun aldık. Götürdük bisikleti bıraktık. Dedim cuma günü geleceğim ben. Tamam dedi. Dedim al abi şu sigarayı da sen dedim benden iç. Abi çok güzel gül, güldü ya. Hani bir gülüşü vardı böyle. İçimin yağları eridi. Helali hoş olsun.
Otogar içerisinde bulunan sivil araç sahipleri, lütfen yükünüzü yolcunuzu indirdikten sonra araçlarınızı otogar dışına park edin.
Bize değil.
Otogar içerisinde araç parkı yasaktır.
Sonra geldim. Yazıhaneye gittim. Yazıhaneden otobüs biletini kestirdim.
Otogar içerisinde bulunan sivil araç sahipleri, lütfen yükünüzü yolcunuzu indirdikten sonra araçlarınızı otogar dışına park ediniz.
Otobüs saat yedide kalkacak. Yarım saat sonra.
Aksi takdirde plakanıza ceza işlemi uygulanacaktır.
Şimdi ben nerede şu?
Otogar içerisinde araç parkı yasaktır. Lütfen araçlarınızı otogar dışına alın.
Otobüs biletini kestirdim abi. Eskişehir'den buraya yüz otuz liraya geldim. Buradan gidiş yüz yirmi lira. Saat yediye bileti kestirdik. yirmi dokuz numaralı koltuk. Tek koltuk. Zaten çiftli de olsa tek oturtturuyorlar pandemi muhabbetinden dolayı. Aile değilsen tek oturuyorsun. Tam çıkarken bir de şey dedim ya, hani yarın Eskişehir'den buraya dedim dönüş otobüsünde yer var mı? Sıkıntı yaşar mıyız diye aklıma geldi. Onu sordum. <laughs> Abi dedi bir tane boş koltuk kalmış dedi. Dedim ne diyorsun? Dedim hemen kes bana. Onu da kestirdim. Gidiş dönüş biletini aldık abi. Bu Eskişehir'den dönüş. Bu da buradan gidiş. İkisini de almış olduk. Yani kestirmeyip gidip oradan alacağız edeceğiz desek tay tay vallahi nasıl gelecektik bilmiyorum geri. Oradan gelişe de yüz yirmi kestiler. yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk lira para verdik. on beş lira da emanete verdik. Helal hoş olsun ya. Vallahi billahi beni büyük bir dertten kurtardılar. Öyle saat yedide bineceğim gideceğim. Yarın bir, dediğim gibi bir tek imzam var. İmzayı atıp akşam oradan buraya yine saat sekizde geliyor. sekiz arabasına binip geri geleceğim abi. Cuma sabahı da buradayım. Bisiklette dedim cuma sabahı alırım diye. Tamam dediler. Öyle. Şimdi buradan Eskişehir'e gidiyorum. Eskişehir'den sabah Bilecik'e geçeceğim. İmza işlerini halledip tekrar akşam sekiz arabasıyla geri geleceğim. Komple yoldayım. Hadi görüşürüz.
Başkan günaydın. Saat yedi buçuk. Ben bir saat falan oldu herhalde geleli. Altı buçukta Eskişehir'e indim abi. Eskişehir'in otogarındayım. Bu da Eskişehir havası. Yoğun sis altında. Sabah daha yoğundu. Bayağı böyle yavaş yavaş kalkıyor. <laughs> Adam düşüyordum. Bu kalkan hali. Şimdi baktım otobüs biletlerine de buradan Bilecik'in kendi otobüsleri var. Saat dokuzda başlıyormuş. Onlar direkt Bilecik'in içindeki eski otogara giriyorlar diye biliyorum ben. Bir de Bilecik'in yeni otogarı yapıldı. O Bilecik'in dışında kalıyor. Şimdi biraz daha bekleyip şey yapacağım. Gideceğim orasıyla görüşeceğim. Aç, saat sekizde falan açılacaktır herhalde. Eşek değiller ya, beklemesinler. <laughs> Buradan Bilecik'e geçeceğiz. Bilecik'te de denetimli serbestlik adliyededir herhalde. Oraya gideceğim. Ona halledip geri geleceğim işte ama. Ya bir yandan canım sıkılıyor. İlk günden geri geldim diye. Bir yandan da aklımda hep böyle kafamda <laughs> o ceza vardı benim. iki yüz elli saat. Yani toplamda günde sekiz saat çalıştığını falan varsayarsan bir, bir aylık bir iş günü oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Hesaplamıştım ben onu da. Bir yandan da işte ondan kurtuldum. O bir ay benim oldu. Öyle bir iyi tarafı var. Hani böyle karmaşık duygular içindeyim. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemiyorum. Neyse burada üzüleyim de bisikletimin başına gidince çadırın içinde sevinirim. <laughs> Öyle. Bekliyorum. Görüşürüz. Çok soğuk hava. Eskişehir'in ayazı. Başkan saat ikiye çeyrek var. Eskişehir'deyim. Geçen o karanlıkta görünmeyen adam şimdi de maskeden dolayı görünmüyor. <laughs> Kuzenle buluştuk. Gittim hallettim işleri. İmzayı attım. Hakim aa, cezamı çektim. Hakim beraat dedi. Bırak şimdi. <laughs> Kanka gittik normal şeymiş gibi. Nasıl bir şey onu da bilmiyorum da normal cezanı ıı, işlemişsin, cezanı tamamlamışsın gibi muamele yaptılar. İlk önce bir kağıt imzaladık. O kağıt şeymiş abi. Ne o? İşte e, bu kamu yararına çalışmayı nerede yapacaksın? O. Onu imzaladık. Onu verdik, işleme soktular. Ondan sonra tamamladık diye bir kağıt daha imzaladık.
O bitti. Ondan sonra bir de e, cezanız bitti diye eve mahkemeden kağıt geliyormuş tekrar. Bir de o kağıda imza attık. E, önüme ne koydularsa imzaladım. Bitti, çıktım geldim. Akşam saat sekizde otobüs var. sekize kadar gideceğiz, yine gideceğiz.
Yine gideceğim.
Hayatımızda ilk defa Hatay'a gideceğiz dedik. Bir haftada üç oldu. <laughs> Gidiyoruz geliyoruz. Ya işte buradayız. Akşam bekleyeceğiz. Adam her zamanki gibi dedi, ben dedi seni dedi yine dedi otogara bırakırım dedi.
Demedim. Öyle bir şey demedim.
Adam siktir git. <laughs> Telefon ses kaydı al. Evet kanka anlat, neredeyiz?
Şu anda Hatay İskenderun'dayız.
<laughs> Siktir git.
<laughs> Bu polis geliyor.
Gelmez gelmez. Başkan saat yediye çeyrek var. Geldim ben, İskenderun'dayım. Nur abi yok, başka bir arkadaş varmış da. Benim bisikleti bıraktım büfede. Camide çalışan abi de yarım saate falan gelirmiş herhalde. Bekliyorum, çay içiyorum. Of, çok yorgunum. Ha işte. Başkan yeniden günaydın. Bisikleti aldım ben şimdi. Saat sabah sekiz. Şimdi İskenderun'dayım abi. Bugün cuma, malum iki gün sokağa çıkma yasağı var, karantina. Şimdi buranın bir on üç kilometre ilerisinde Sarıseki diye bir yerde şey var. Kanyon Park diye bir yer var. Ben kampı oraya kurmaya niyetlendim ama onun öncesinde o Sarıseki'de jandarma karakoluna gidip abi hiç riske atmayacağım. Diyeceğim ki ben böyle böyle gezginim. Sokağa çıkma yasağında da buraya kamp kuracağım diye yer bildiriminde bulunacağım. Bakalım jandarma ne cevap verecek. Evet, şu çayı içeyim. Ondan sonra yola çıkacağım. Hadi görüşürüz. Bu videoyu da burada bitiririm. Siz bunu akşam altı buçukta izliyor olursunuz. Ben akşam altı buçukta kim bilir ne yapıyor olacağım. Hayırlısı.